Yazılım Kodu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugün sizlerle yine oldukça güzel bir web sitesi üzerinden inceleme yapacağız. Sitemizin ismi Playcode.io sitesi. Site CodePen gibi, JSFiddle gibi bir site. Yani online editör diyebiliriz. Bu site üzerinde kodlamanızı yapıp sonuçlarını görebilirsiniz. Şekilde de bunun ilk giriş video introsunda böyle bir tane arkadaş içerik yapmış basit olarak ve bunu renklendirmiş falan gibisinden. Burada ayrıyetten öğrenebiliyorsunuz. Learning kısmı var. Learning kısmına tıkladığınız anda siz de buradan HTML ve CSS diyor, JavaScript diyor. İşte frontend kütüphanelerinden de React'ı gösteriyor. Buradan Basic deyip işte başlayarak gidebilirsiniz. Buradaki deliklerini yapacaksınız ve run diyeceksiniz. Konsolda da çıkacak. Sonrasında da öğrenmiş olacaksınız. Ve oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bakın birçok sekme var. Sadece bu kısımla ilgili. ECMAScript 6'ya geçiyor. Sonra Regular Expression deyip geçiyor. Yani birçok konu var inceleyebileceğiniz. Tabii bu Learn kısmı. Bir de bunun kodlama kısmı var. Ben çok beğendim kodlama kısmını. Popular Templates kısmı var. Burada işte JavaScript, TypeScript, HTML, CSS, React, Vue, Svelte ve gibi teknolojiler var. Popüler template'ler var yani. React'ta kullanılan toolkit'ler falan da var. SolidJS var. Vue var. İşte CSS framework'lerinden Tailwind CSS, Bootstrap, Bulma gibi teknolojiler. Lodash, RxJS, RxJS yani Rainbow, jQuery, Canvas, P5, Three.js, Pix.js gibi teknolojiler var. Yani aslında bilmediğiniz teknolojileri de buradan test edip deneme imkanınız da olabilir ya da buradaki kütüphaneleri de hiç duymadıysanız bunlarla ilgili araştırmalar da yapabilirsiniz. Bu tarz web siteleri size bu noktada da fayda sağlıyor. Ben örnek atıyorum, JavaScript ile başladığımı düşüneyim. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Hello World yazısı. Burada mesajın içeriği var. Style CSS'i burada. Index HTML'i burada. Script CSS'i de burada. 3'e ayırmış. Üçünü de burada tek seferde görebiliyorsunuz. Buraya gelip yeni file deyip buradan istediğiniz şeyi oluşturabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Dilerseniz şu kısımdan, horizontal kısmından bunların görüntülenme şekillerini falan değiştirebiliyorsunuz. Böyle yaptım ben. Ama isterseniz tabii bu şekilde de kalabilir. Şunu da kapatayım.
Bunlara tıkladığınız anda üstte görünmesi tabii daha kullanışlı. Yeni bir kütüphane eklemek isterseniz de buraya gelip örnek atıyorum jQuery diyelim. Örnek olsun. jQuery hangi sürümü? İşte 3.7.4.0 beta çıkacakmış. Onu da ilk kez gördüm. 3.7.1 olsun dediniz. 3.7.1 kütüphanesini buraya ekliyor. Sonrasında buradan bunu kullanabiliyorsunuz. Ben bu kütüphane olayını özellikle çok beğendim. Şu ekleme kısmı bazı sitelerde çok da düzgün değil. Güncelleme de yapmadıkları için isim vermeyeceğim ama denk gelecektir muhakkak. Bu Playcode.io sitesinde bu çok güzel. Ayrıyetten arkadaşlar şöyle bir güzelliği de var sitenin. Bu şu an versiyon 1 olarak geçiyor. Playground deyip isterseniz bu ismi buradan değiştirebilirsiniz. Kendi versiyonunuzu da verebilirsiniz. Bunu dilerseniz açabilirsiniz de. Bu kopyaladığınız anda şuraya gelip yapıştırdığım anda gördüğünüz gibi bu proje oldukça güzel bir şekilde açılacaktır. Yani yaptığınız bir şeyi arkadaşınıza da bu şekilde gönderebilirsiniz. Bunun ücretlendirme kısmı var. O da çok hoşuma gitti. Bu siteyi ücretsiz kullanırken 4 MB'a kadar size saklama alanı tanıyor. Hani tek tek projeleri yapıp ufak tefek şeyleri yapıp gönder at gönder at gibisinden belki işinize yarar. Kullanan firmalar da burada listelemiş. Aylık 5 dolar, yani 1000 MB bir alan veriyor ve işte içeriklerini falan all coding course falan filan demiş. Yani tüm kodlama kursları demiş gibi size şeyler sunuyor. Orası niye kapandı? Ya birçok özelliği var. Pro'nun kısımları çok güzel. Yani ben şu an almadım ama almak istesem kesin buradan alırdım. Özelliklerini çok beğendim. Ayrıyetten bu sitenin güzel bir yanı da şu arkadaşlar. Siz burada geldiğiniz anda mesela şunu şuradan şey yapayım, silmeyeyim de tekrar altına yapayım. Document dediğiniz anda otomatik tamamlamasını ben oldukça beğendim. Yani çoğu yüklediğiniz IDE'lerin hızında çalışıyor gibi. Online olması ve burada anında hata vermesi ve şey yapması, tekrar size sonucu bildirmesi çok güzel. Playcode.io sitesi bence her programlamanın ya da ve frontend developer'ın elinin altında olması gereken bir site diye düşünüyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Kanala abone olmayı ve beni takip etmeyi, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.